Hayırlı sabahlar değerli takipçilerimiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Yeni Asya Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Kâzım Güleçyüz ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet Kâzım Bey, dünkü yayınımızda Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin 31 Mart kalkışmasındaki tavrını konuşmuştuk.
Evet.
İsterseniz bugün de oradan devam edelim. Vaktimiz el verirse dün ilan edilen olağanüstü halle ilgili de bir şeyler konuşabiliriz isterseniz.
Evet. Şimdi zaten Üstad'ın o müdafasında, Divan-ı Harbi Örfi'deki müdafasında bu OHAL'le ışık tutan şeyler de var. Yani dün öyle bağlamıştık zaten.
Evet.
Üstad'ın o dönemdeki yazmış olduğu şeyler güncelliğini hala koruyor. Dolayısıyla o gözle bakıldığında çok enteresan şeylerle karşılaşacağımızı göreceğiz. Zaten dünkü aktardığımız şeyler de bunun örneğiydi. Şimdi burada 8 taburu itaate getirdiğini söylemiştik kendi ifadelerinden yola çıkarak. O nutkun suretini vermiş. Şöyle: ey asakir muvahhidin, tevhide inanan askerler. 30 milyon Osmanlı ve 300 milyon İslam'ın namusu ve haysiyeti ve saadeti ve bayrak tevhidi bir cihette sizin itaatinize vabestedir. Sizin itaatinize bağlıdır. Sizin zabitleriniz bir günah ile kendi nefsine zulmetse siz bu itaatsizlikle 300 milyon İslam'a zarar ediyorsunuz. İşte bazı zabitlerin işte dinle, dindarlıkla çelişen bazı davranışlarına tepki göstererek o askerler bunu da gerekçe göstererek isyanlarına bir kalkışmaya girmişler. Üstad onu söylüyor. Kendi şahısları itibariyle bir günah işleseler de siz bu isyanınızla bütün Müslümanlara zarar veriyorsunuz. Zira bu itaatsizlikle uhuvvet-i İslamiye, İslam kardeşlerini tehlikeye atıyorsunuz. Bilirsiniz ki, şimdi bu metni okuyorum çünkü birçok şeyin cevabı var burada. Birçok spekülasyonun da cevabı var. Biliniz ki asker ocağı cesim ve muntazam bir fabrikaya benzer. Bir çark itaatsizlik etse <clears throat> bütün fabrika hercümerç olur. Yani çarkların bir bütünlük içerisinde, ahenk içinde çalışması lazım ki o fabrika düzgün işlesin. Askerlik de böyle. Bir çark itaatsizlik etse bütün fabrika hercümerç olur. Asker neferatı siyasete karışmaz. Yeniçeriler şahittir. İşte Yeniçeri isyanını Osmanlı tarihinde ne kadar büyük sıkıntılar meydana getirdiğini tarih kitaplarında okuyoruz. Siz şeriat dersiniz, şeriat adına güya bu kalkışmayı yaparsanız, halbuki şeriata muhalefet ediyorsunuz ve lekedar ediyorsunuz. Şeriatla, Kur'an'la, hadisle, hikmetle, tecrübeyle sabittir ki sağlam, dindar, hakperest, ulul emre itaat farzdır.
Yani o zamanki Osmanlı askeri hele dindar. Bugün de öyle. Şimdi bunları bir takım yanlışlardan vazgeçirmek için işte onların inanç referanslarıyla onlara hitap etmek gerektiğinin de bir örneğini görüyoruz burada. Sizin ulul emriniz, üstadınız, zabitlerinizdir, subaylarınızdır. Nasıl ki mahir mühendis, hazık tabip, yani mesleğinde ehil doktor, bir cihette günahkar olsalar kendi şahısları itibarıyla tıp ve hendeselerine zarar vermez. Eğer usta bir mühendis ise, işte Körfez Köprüsü'nü yapan diyelim mühendisler işlerinde ehil iseler veya doktor, işte sağlık problemlerine bakan, hastalıkları tedavi eden doktor mesleğinde ehil ise, şahsi hayatında günahkar olsa dahi bu tıp ve hendeselerine, yani tıp ve mühendislik uzmanlıklarına zarar vermez. Üstad bu ayrımları çok güzel yapıyor. Münazaratta da buna benzer izahları var. Salahat ve maharet, yani dindarlık ve işinde ehil olma meselesi. Bu ayrımları yapmak lazım. Kezalik bunun gibi münevverül efkar, fikri aydınlanmış, aydın ve fenn-i harbe, savaş ilimlerine aşina, mektepli, hamiyetli mümin zabitlerinizin ki her biri bine bedeldir, bine mukabildir. Yani günahkar olması mümin olmasına engel teşkil etmiyor zaten. Yani insan, hepimiz günahkarız ama günahlarımız olabilir. Ama onu bir nameşru hareketi için, günahı için mahkum etmemek ve ona isyan etmemek gerektiğini söylüyor. Mümin zabitlerinizin her biri <clears throat> belki bine mukabildir. Bir cüz'i nameşru hareketi için itaatinize halel vermekle Osmanlılara ve İslamlara zulmetmeyiniz. Zira itaatsizlik yalnız bir zulüm değil, milyonlarca nüfusun hakkına bir nevi tecavüz demektir. Dönüp dönüp onu söylüyor. Bilirsiniz ki bu zamanda bayrak tevhid ilahi sizin yed-i şecaatinizdedir, sizin cesaret elinizdedir. O yedin kuvveti de, o elin kuvveti de itaat ve intizamdır. Zira 1000 muntazam ve muti asker 100.000 başıbozuğa mukabildir. Şimdi malum epey zamandır seslendirilen bir iddia var. Deniyor ki işte askeriyede bazıları var, subaylar var. Bunlar şeyhlerinden emir alıyorlar, komutanlarından almıyorlar. İşte bu izahlar bunun cevabıdır. Bu dersleri alan hele hele nur talebelerini özümseyen, benimseyen, anlayan, kavrayan nur talebelerini hiçbir şekilde böyle bir halin içine girmesi mümkün değildir. Böyle bir iddia onlar hakkında seslendiriliyorsa iftiradır. Aslında ve bu metinlerin kurmay yetiştiren askeri okullarda, akademilerde falan okutulması lazım.
Yani Bediüzzaman'ı maalesef mürteci diye, irticacı diye iftira ile mahkum etmek, karalamak isteyen bir anlayış var. Tam tersine her konuda en gerçekçi çözümleri hep de dini referanslarla, İslami referanslarla izah etmiş olan bir alimdir. Dolayısıyla işin bu boyutunu da ifade etmiş olalım. Ve burada askerlerin itaati, emir komuta zinciri, hiyerarşi, yani orduda itaatin ne kadar önemli olduğunu bizzat en hassas dönemde o isyan eden askerleri yatıştırma gayretleri çerçevesinde Bediüzzaman ifade etmiş. Bu 15 Temmuz kalkışmasında da aynen geçerli olan şeyler. Çünkü alt kademelerdeki subayların, işte generallerin vesaire bu böyle bir isyana kalkıştığı şeklinde bir tablo oluştu. İşte cevap burada. Yani bunun çözümü. Şimdi bir başka şey, böyle zamanlarda işte OHAL'e de giriyoruz yavaş yavaş. Yani 3 aylık bir OHAL ilan edildi. Darbe planlarında gene medyada çıkan bilgilere, haberlere baktığımız zaman darbecilerin, darbe girişiminde bulunanların bir sıkı yönetim planı hazırladıkları ve bununla ilgili görevlendirmeler yaptıkları, bunun belgesinin de olduğu yönünde bir takım haberler çıkmıştı. Eğer bunlar doğru ise demek ki darbeciler Allah muhafaza eğer başarılı olabilselerdi şu anda sıkı yönetim düzeninde yaşıyor olacaktık. O darbe girişimi püskürtüldü. Şimdi sivil iktidar OHAL ilan ediyor.